Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Gelişim videosu çekiyoruz. Gelişim videosu çekmeden önce size arkadaşlar bir siteden bahsedeceğim. Şöyle arkadaşlar, VATANGAME biliyorsunuz ki GP kapalı. GP kapalı olduğu için de bayağıdır kapalı ve ne zaman açılacağını yetkililer bile söylemiyor. O yüzden Oasis app'ini nereden alabiliriz diye düşünen arkadaşlara Vatan Game'den alabilirsiniz arkadaşlar. Ben Vatan Game'den alıyorum. Anında ödemelerini yapıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde hesabım diye bir yer var arkadaşlar. Buradan siparişlerimi tıkladığınız takdirde şu an mesela kodlar gelmiş. Yorum yapma. Buradan yorum da yapabilirsiniz. Yorum da yapmayabilirsiniz. Size kalmış. Arkadaşlar sizden önce 51 geçe siparişi verdim. Şu an 53 geçiyor ve kodlarım hazır gelmiş. Buradan göze bastığınız zaman direkt kodlar çıkıyor arkadaşlar. Mesela ben 3300 aldım. Şunu hemen gidelim kullanalım. 3300 demişim. 330 aldım. Şuradan ödemeden hemen geliyoruz arkadaşlar. App'in bölümüne. Satın al diyoruz. Burada size çıkıyormuş şu an bilmiyorum. Evet çıkıyormuş. Şuradan bastığınız takdirde arkadaşlar hop hemen gidelim hesabımıza bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 7K elmasımız vardı. 7300 oldu. Bu şekilde arkadaşlar gelip buradan alabilirsiniz kodlarınızı. Bilginiz olsun. Şunu da kullanalım. Gördüğünüz çünkü artık kullanmazsak sıkıntı. <laughs> Direkt bakıp bakıp kullanıyorlar arkadaşlar. İki tane de 660 var. Onları göstermeyeyim. Şuradan bunu da kullandık mı arkadaşlar? Ah pardon. Nereye, ne yaptık? Şuradan. Şöyle arkadaşlar şu noktaya dikkat edin. Nokta yüzünden hatalı diyor. Şuradan CTRL C yapıp tekrardan geldik. Bakın noktaya koymuşuz. Noktasız olacak. Nokta ve boşluğa dikkat edin, hatalı diyor sonra bu şekilde. Hesabımıza kullandık arkadaşlar kodlarımızı. Bu şekilde direkt kodlar 2 dakika sürmeden hesabınıza düşüyor arkadaşlar. Bakiye yüklemek çok basit. Komisyon kesmiyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi geçelim hesabımıza. Şöyle bir dakikanızı alacağım. Büyük ihtimalle daha demin yüklediğim şeyi göremediniz arkadaşlar. <laughs> Şimdi şurası bize denk gelmedi. Büyük ihtimalle tutturamazdık zaten de. Çırpıcı aldık sadece. Şuradan kod bağlı elmaslarımızı alalım. Kapatalım. Renkli çark.
Hemen şuradan arkadaşlar iki tane şundan alsak yeter ya. Bir tane yani iki tane derken bir tane şundan alsak iki tane 9 level yapar. Şunu alsak yeter bizim için bir kere. 13 hakkımız var. Bakalım alabilecek miyiz? Arkadaşlar ben biraz elması gittim şeye bastım. Adı nedir siz söyleyin. Dilek havuzuna bastım. Dilek havuzunda biliyorsunuz 600'lük binek gelmiş. Yaklaşık bir <laughs> sinirlendim arkadaşlar. 7-8K harcamışımdır. 7K harcadım ya. Yok. 3K bineğe bastık. 1K da öyle bastık. 4K, 6K harcamışım arkadaşlar. Totalde dilek havuzuna dedim 600'lük gelirse güzel olur ama gelmedi. Yani daha da harcamak istemiyorum. Size de tavsiyem çok zorlamayın çünkü boşuna arkadaşlar. Evet, oradan da bir şey gelmedi. Boşuna elmasınız gidiyor. Yani şuradan denedik arkadaşlar. Şöyle hatta bir 500 elmas da sizle beraber deneyelim. Ama gelmiyor. Belki videonun şansına bir tane 600'lü <laughs> şuraya bak. Şunların iki tane 50 olsa hemen alırdık. Ama gerek yok. 50 değilse oraya da vermeyiz arkadaşlar. Bir tane 50 aldım. Yalan yok ama Fashion attı. Fashion'ları almama gerek yok. Çünkü fashion'lar fısıltı fashion'ı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası ölü. Yani basmayacağım. Şöyle 7K'da bırakacağım. Çünkü bugün pazar, yarın pazartesi binek takası falan geliyor. Onlara basacağız. Ona harcayacağız arkadaşlar. Şimdiki gelelim çarda neyimiz var basılacak. Ufak tefek şurada bineklerimiz var. Fashion'larımız var. Onlara basacağız arkadaşlar. Belki astroloji ne durumda bakalım astrolojimize. Astroloji basmayacağım. Biraz daha biriksin arkadaşlar. Onun dışında bir dakika. Siz burada bir dakika. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Ben şuradan şunu alayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki mi iki önceki videoda tag yapacağız demiştik. Yani evet, bakıyoruz. Bunu da kabul etmedi uzunluğundan dolayı büyük ihtimalle. Şöyle yapsak ne olur ki? Arkadaşlar bir saniye.
Şu boşluklar var burada. Hah, şöyle yapsak ne olur ki? Fazla uzun diyor. Mr. Sadio kabul etmedi. Çok da uzun değil. 12 tane değil mi? 1, 2, 3. Şurada boşluk var mı? Boşluk da yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 karakterli arkadaşlar. Şöyle yapalım. O'yu da normal yazalım. Bu sefer hiçbir şey tepki vermiyor arkadaşlar. Ama kafayı yiyeceğim. Ama tagı yapacağız arkadaşlar. <laughs> Bu burada kalsın. Tag olmadı. Tag yapacağız. Pal diye yapacağız. Tag'a da şöyle arkadaşlar. Discord'da bir tane tag için şey yapacağız arkadaşlar. Ne derler ona? Rol yapacağız. O tag vermediğimiz arkadaşlar tagı alsa dahil bizim sorumluluğumuzda değil arkadaşlar. O yüzden bilginiz olsun. Tagı verdiğimiz burada Discord'da bizimle beraber oynayacak. Kimseye musallat olmayacak. Kimseye kavga gürültü yapmayacak kişileri alıyoruz. Biz öyle zevkine oynayan, canı tanıyan vardır Fatih. Can'la beraber tag beraber yapıyoruz. O yüzden kimseye musallat olmadan oyunumuzu oynamak istiyoruz. Şimdi madalya 7K var. Alacağım ama ne kadar şey verir bilmiyorum. Bir level attırır mı bakalım. Atlamasa bile şey yaparız. Şuradan gider alırız arkadaşlar. Şimdi şunu bir kullanalım. Bakalım kaç istiyor buraya? 2000 istiyor. Bizde 1200 tane var. Arkadaşlar 800 tane almaya gerek yok. Çünkü orayı çek, yani böyle 200-300 tane eksik olsaydı alacaktım ama şurayı bitirmek istiyorum. Elmas harcamadan. Az kaldı. Burayı da bitirdik mi? Yani elmas harcayacağım ama buraya en azından normal atlatıp arkadaşlar normal etkinliğe döndüğümüz zaman 45 parça alıp 45 mi? 15 aynen. 15 30 45. 45 parça alıp buradan burayı da açıp normale çevirmek istiyorum artık burayı. Buradan iyice sıkıldım. <laughs> Şimdi şurada 3 level var. Burada bakayım. Arkadaşlar bu kalsın. Etkinlik var zaten. 6 level yapa yapa gideceğiz. Oraya en son bakarız. Yani etkinlik dışında yapacağım orayı. Video dışında yapacağım orayı. Şimdik gelelim buraya. Burada bizim nelerimiz var. Ben şimdi Fashion'dan başlayayım. Fashion biraz level aldıralım. Şimdi şunu basalım bir.
61'miş arkadaşlar. Şunu basalım mı? 62'ye attı. Çok güzel. Şimdi şunlarla da 63'e atarsa çok süper olmaz mı arkadaşlar? Saldırımız 157k bu arada arkadaşlar. Hadi. Bu arada bununla takılacağım. Bu fashion'ı çok seviyorum. Yani çok da bir ünvanı falan yok ama ben seviyorum. Şimdi 63'e atmadı. Şunu bastık. Bununla beraber kaça gider? 64 oldu arkadaşlar. Güzel. Bakıyoruz. 158k defansımız oldu. Şimdi arıtmaya bir gelelim. Arıtmada şuraya 350 tane bastıktan sonra kanada basalım geri kalanını. Şöyle 800 tane var. Tamam. Ah be. Şöyle yapalım. Pık pık. Burada yok. Çantada vardı. <laughs> Anahtar, anahtar, anahtar. Tier attı birine. Ben o kadar bastım bak. Videodan önce bastım arkadaşlar. Atar mı atmaz mı diye. Aslında videoya girmiştim o sıra. Atmadı diye çıkmıştım. Bakayım bu meslekli mi? Mesleksiz tier atmış. Bana şu an tier atsa yaparım diye düşünüyorum direkt toru. Yapmasam bile tier'ım olur. Çünkü Odin'im hazır. Niye buraya geri geldik? Şimdi şunları bir açalım. 3 anahtar attı. 3 de buradan at. Ha, güzel. 5 tane attı. Totalde. Güzel anahtar attı. Şimdi Fashion'a gelelim. Bu yok. Bu yok. Bu da yok. Ama onluk bu lan. Bunu vermesen de olur yani. Neyse biz level için basacağız buraya arkadaşlar. 65 yaparız. Hem 65 yaparız hem de şuradan birini versen yeter yani. Şu ikisinden birini. Bu konuda şanssızım ya. Vermeyecek. Bakacağız. Bakacağız değil mi? Ah, silah aldık. Hadi lan zırhı da ver. Ah be. Vermedi. Bakacağız. 2 gündür ağzımda takılı kaldı. Dün buradan hangisini almıştık biz? Şunu mu almıştık ne? 400'lük için bir tur basar mıyız? Tabii ki de hayır. <laughs> Basmayız. Çünkü burada 2 tane 400, bir tane 200'lük vardı arkadaşlar. O bile atmadıysa bu bize hiç atmaz. Şimdi şunu şuraya götürelim. Bunu da çek şuraya. Şimdi biliyorsunuz ben bunların yerini saklamak için birer tane bırakıyordum arkadaşlar. Şimdi şunları şöyle çekelim.
Bunlardan birer tane bırakacağız. 5'in artmaya gelelim. Şuraya bir 7 tane basalım. 12 olsun. Buraya kaç tane lazım? 2 bas. 55 tane bas. 150 de oluyor. Güzel. 150 de bastık mı? Burayı da 14 yaptık. 14, 12. Buralar 20. Normale döndük mü buraya fulleriz. Şimdi ne yapacaktık? Level. Şimdi şunu basalım. Direkt atması yok mu 65'e? Atmadı. Şimdi şununla da bir tane bırak. Tamamdır. 65 yaptık. Güzel. Defans 142 kaldı. 1K defans almışız. Güzel arkadaşlar. Şunu daha etkinliği gelmez diye düşünüp basıyorum hepsini arkadaşlar. Bugün gece buraya fullleyeceğiz arkadaşlar. 17'de şu an. Hem bunu hem bir sonraki günü fullleyip burayı fullleriz diye düşünüyorum. Buradan da gelecek. Yani öyle düşünüyoruz. Gelir diye umut ediyoruz. Şimdi bineğe geçelim. Binek 7 level. Bir dakika. Heh, arıtma. 120 tane arıtmamız var. 20-20 basalım. 1, 2, 3, 4. Şimdi 30 mu istiyor? 30 bas. Gerisi kalsın. 10K SG kastık. Güzel. SG değil, önemli olan şu arkadaşlar. Şunu yükseltmemiz lazım. Şimdi güzel birikmiş. Bakacağız. Şimdi gidip bineklerden bir tanesini aktif edelim. Zaten Phantom'u aldık. Uysal mı? Teknoloji almışız. Uysal'ı da alalım. En son pardon vahşi aldık. En son Uysal'ı alacağız. 53.250 oldu. 60.000'de kapatırız. Şimdi şu küçükleri basalım arkadaşlar. Bakalım saldırımız bu ünvanlı. 400, 300, 100'lüğü basalım. Yüzlük de ünvanlıymış. 350'lik, 300'lük, 400'lük, 400'lük bakacağız. Evet. 174K saldırımız oldu. <laughs> SG çok güzel değil mi şurası ya? 3 milyon 333 bin 496 arkadaşlar. Şu anda tatlıyız. Güzeliz. Bir tık şeyden SG kasacağız arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Kanki şu an bana istek atma. Şöyle atölye saldırımızı bir tık daha yükselteceğiz. Kankam benim. Söyleyeceğim bak. Bu neydi? Yüzük, TP, TP, defans. Buradaki saldırının şu saldırıyı da yaptık mı? Hemencik onu da takalım. Kanka. Bak şimdi arkadaşlar kusura bakmayın. Bir saniye daha alacağım.
Şuraya geri gelelim. 175K saldırımız oldu. 155K'da defansımız oldu. Bakacağız. Şöyle bakalım. Arkadaşlar binek ruh özümüz 6K'ya dayandı. Binek. Şunları alsam mı diye düşündüm. Sonra dedim ki bunları almaya gerek yok. 1K 1K harcayabilirdik. Şunu da daha yapmadım. Bunu yapacağız. Bu biraz beklesin. Acelesi yok. Düşer diye tahmin ediyorum. O yüzden almıyorum da. Şimdi bir şey daha yapacaktık. Nerede? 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 4. Arkadaşlar deniz parasıyla ben bir şey almıyorum. Niye almıyorum bilmiyorum. 8K oldu. Bir de 3 tane var. Üçünü de şuradan göstereyim. Üçü de boşta duruyor. Şunu gönderecektik. Bunu ayarlamıştık. Gönderelim. Şurada bunu da gönderebiliriz ama dursun. Deniz parasını harcamıyoruz. Cesaret moral. Ben şuradan birlik inşaatı emanet kutusu. Şimdi peri için kırmızı bir tane yapabiliriz aslında. Yok ya. Neyse arkadaşlar onu ben düşünürüm ya. Şimdi gelelim şuradan atölyemize bir 6 level taş yapalım hemen. Eşya. Ha, bir tane şundan üretelim. <laughs> Şimdi Arzu kristali 6 level yapmaya gerek yok. Şimdi şöyle yapalım ya da gerçi hepsini. Bir tık. Şimdi bir tane üret. 1, 2. Bir 5 yaptık. Bir 5 daha yaparsak direkt 6 zaten. Direkt şuradan 6 nitelik yapalım. Oho, burası karışmış yine. Şuradan aydınlık yapıp arkadaşlar şuradaki 3 levelde hemen yer değiştirelim. Tık. Evet. 900 oldu hepsi neredeyse. Bunu video hani aradan çıksın diye yapayım dedim arkadaşlar. Hem de video denk geldi. Şu an dirençlerim kötü. Daha normal server'a dönmedik. Normal server'a dönelim. Dirençleri inşallah düzelteceğiz. Şurada 3'ler var. Şurada da 3'te 4 var. Bu etkinlikler bittiğinde büyük ihtimalle bakayım 1, 2, 3, 4. Aynen. 4 tanesini yapıyoruz. 5 taneyi koyarız. 5.'yi de yaparım ben. Gerisi 2 tane eksik kalıyor 6. Hatta 3 tane. Gerisinde normal server'a döndüğümüz zaman 10K ödemelerden falan toplarız diye düşünüyorum. Şimdi şuradan Şunu da kullanalım. Bu arada çantada da var. 2 tane daha yapabiliyorum. Arkadaşlar yetmedi. Yetseydi bir günü kaçırdım ben. 400 tane, o 450 tane olaydı. Bineği de alacaktım etkinlikten. Şöyle göstereyim. Yetişmedi. Ha, tek sefer ödeme ne? Ha, bunu yap. Kaç harcamışız totalde? Şunu harcasak yapacaktım da gerek yok arkadaşlar. Dın dırın. Bu da değil. Şimdi şu etkinlikler komple duruyor. Onları yapacağız. Arkadaşlar şu bineği 450 tane istiyor. Bunu alamadık. Bakalım bu çocuğa TR atmıştı. Peri'de de şansı gülmedi. Ay, şeyde şansı gülmedi. Binekte. Yok arkadaşlar. Yetmiyor maalesef. Evet. Biraz sıkıcı olmuş olabilirim. Kusura bakmayın. Biraz böyle sakin olmaya çalışıyorum. Biraz sinirliyim. Şu anlık SG'miz bu arkadaşlar. 3 milyon 333 <laughs> bindi. Ama 3 milyon 338 bin 857 yaptık. Saldırımız 175K. Defansımız 155K. Sihirli saldırımız 115K. Sihirli defansımız 115K. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Bunu çekme sebebimden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi bunları basıp peri falan yapsaydık biraz uzun sürecekti. Bayağı uzatacaktık. O yüzden biz dedik bunu çekelim. Peri geldiği zaman da peri yapalım. Peri ile beraber hani o zamana kadar da buradaki 400'ü alırız. İnşallah şu fondaki bineği alırız. Bu şekilde güzel bir video çıkarırız diye düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederiz arkadaşlar. Şurada hazır gitmeden siz bir peri basalım. Belki peri atar. Belki videodayım bu sefer, videonun sonuna sürpriz yapıştırır arkadaşlar. Evet, bir bastık. Tek tek basmayla hiç atmadı ama belki bir şansa yok arkadaşlar, olmuyor. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Videonun altına Vatan Game'in linkini bırakacağım. Oradan girip bakabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.